Selamlar efendim, videoya hoş geldiniz. Bomba gibi geçen iki bin yirmi üç sonbahar sezonunun ardından artık gözler iki bin yirmi dört kış sezonuna çevrildi. İki hafta içerisinde kış sezonuna geçmiş olacağız. Bu sezonda gelecek olanlardan en çok ilgi çekici duran on adet animeyi aldım ve bu videoda derledim. Animeleri tanıtırken bir yandan çıkış tarihlerini de ekleyeceğim. Ancak dikkat, buradaki çıkış tarihlerine değişebilme şansı da bulunuyor. Ayrıca bana destek olmak için videoyu beğenir ve kanala abone olursanız da çok sevinirim. O zaman ilk serimizle başlıyoruz. The Witch and the Beast. Bir büyücünün ve canavarın işbirliği yaparak cadı avına çıkmış olduğu bir intikam hikayesini ele alıyor aslında. Dünya üzerindeki tüm cadıları yok etmeyi hedefleyen bu ikili ana karakterimiz bir şehre girip kendisini kahraman olarak tanıtan cadıya yaklaşmaya çalışıyor. Maalesef fragmanda çok fazla detay yok. Ayrıca Yokohama Animation Lab Stüdyosu tarafından yapılmış olan bir anime bu. Ve bu stüdyonun çok fazla başarılı animesi olduğu söylenilemez. Bu yüzden beklentileri bu açıdan çok fazla yüksek tutmasam da eğer ki intikam hikayesini seviyorsanız belki de göz atabileceğiniz bir anime olabilir. Daha geçtiğimiz ilkbaharda çıkış yapmış olan Mashle'ın ikinci sezonunda önümüzdeki kış sezonunda bizi karşılıyor. Koskoca büyü evreninde hiçbir büyü gücü olmayan, sadece kas gücüyle her şeyi halletmeye çalışan Mash'in hikayesine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Komedi ve aksiyonun yer aldığı bu animenin ikinci sezonunda artık aksiyon biraz daha fazla ağırlıklı olacak gibi gözüküyor. İlk sezonunda çok az bölüm bulunduğu için hızlı bir şekilde ikinci sezona baştan başlayıp yetişebilirsiniz diye düşünüyorum. Sıradaki animemiz Dungeon Meshi. Fantastik bir dünyada bir maceracı grubu zindanlara girerek canavarları avlamayı hedefler. Oldukça klasik bir konu değil mi? Ama bu parti maalesef ki başarısızlığa uğrar. Bunun sebebi aslında partinin güçsüz olmasından kaynaklanmıyor. Parti maalesef ki yemek yemeyi bir türlü idare edemiyor ve doğru düzgün yemek yapmayı başaramıyorlar. Parti en sonunda zindanlara geri döner ancak bu sefer canavarları yemeyi hedeflerler. Buradaki yemek katillerine şahit olan cüce ise kendi sahip olduğu tecrübelerini oradaki partiye aktararak canavarların nasıl yenilebildiğini öğretmeye çalışır ve bu şekilde takımı besleyerek partiye katılır. Yani aslında bu anime ya yen ya da yenil animesi. Fakat hem komedi hem fantastik hem birazcık da ufaktan macera olduğu için belki de ilginizi çekebilecek, aynı zamanda Netflix üzerinde yayınlanacakmış. Blue Exorcist'in yine üçüncü sezonu önümüzdeki kış sezonunda gelecek. Ancak ben birinci ve ikinci sezonundaki o karakter derinliğini çok iyi bir şekilde hissedememiştim. Yani dramı vermeye çalışıp yeterince sanki o dramı verememişler. Ancak aksiyon kısmında bence gayet başarılı olan bir animeydi. Bu yüzden üçüncü sezona kadar en azından bir denersiniz, bakarsınız diye düşünüyorum eğer hiç izlemediyseniz. Konuyu bilmeyenler için özet geçecek olursak, ana karakterimiz Rin bir gün kendisinin şeytanın oğlu olduğunu öğrenir ve üvey babasının da bu şeytan tarafından öldürüldüğünü öğrendikten sonra artık ikiz kardeşiyle beraber dünyada bir başlarına kalırlar ve kendisi exorcist, yani şeytan kovucu olmayı öğrenerekten Hayatını daha da ilginç bir hale getirmeye çalışır. Fakat tabii her insan Rin'i o kadar kolay bir şekilde kabul edemez ve bu yüzden başına sadece aksiyon değil aynı zamanda dramatik olaylar da gelir. Bu sefer romantizm severler için bir anime önerelim. Yubisaki to Ren Ren. Ana karakterimiz işitme engelli üniversite öğrencisi Yuki bir gün otobüste giderken Sumi ile beraber karşılaşır. İlk karşılaşmalarından sonra birbirlerini görüp daha fazla tanımak isteyen bu ana karakterlerimizin hikayesini ele alıyor. Çizimleri çok fazla iyi ve ilgi çekici olduğu için bunu da önermek istedim. Eğer ki karakter derinliği burada çok güzel bir şekilde işlenirse net sağlam bir anime olur ve kış sezonunun en iyilerinin arasında bile yer alabilir diye düşünüyorum. Her bölümünde farklı bir entrikanın bulunduğu, her bölümünde farklı bir karaktere ana avrat sövdüğümüzde şerefsiz ilan ettiğimiz Classroom of the Elite'in de üçüncü sezonu en sonunda geliyor. Konuyu özet geçmek gerekirse elit öğrencilerin toplanmış olduğu bir okulda öğrenciler ilginç sınavlara tabi tutulur. Ancak öğrencilerin bireysel puanları o kadar da önemli değildir. Çünkü sınıf olarak yükselmeleri gerekiyor. Bu sınıflar arasında bir hiyerarşi durumu olduğu için bizim ana karakterimiz Ayano Koji de D sınıfında, yani en düşük seviyeli şu an sınıfta bulunduğu için asıl amacı A sınıfına kadar gidebilmektir. Seride tabii ki tek ilgi çekici olan şeyler işte öğrencilere yapılan sınavlardan ziyade aynı zamanda her bir karakterin harbiden kendi kişiliğinin olması ve derinliğine kadar işlenebilmesi de diyebiliriz. Bu yüzden sevmiş olduğum animelerden birisi. Birinci ve ikinci sezonda çok uzun olmadığı için rahatlıkla göz atıp üçüncü sezona yetişebilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer ki bilim kurgu seven birisiyseniz belki de bu anlatacağım anime sizin ilginizi çekebilir. Metallic Rock, androidlerin ve insanların beraber yaşadığı bu evrende Rock ile Naomi Mars'a doğru bir göreve çıkarlar. Anime içerisinde paso aksiyon sahneleri yer alacağı için eğer ki aksiyon sever birisiyseniz kesinlikle bakabileceğiniz bir anime diyebilirim. Aynı zamanda Bones Stüdyosu tarafından da yapılmış olan bir anime olduğundan kesinlikle şans verilmesi gereken bir anime olduğunu düşünüyorum. Hele ki benim bu sezonda en çok beklediğim yeni serilerden birisi kesinlikle bu. Fantastik bir evrende geçen başka bir aksiyon ve macera animesi Ishura. Gerçek kahraman unvanını alabilmek adına herkes birbirine karşı büyük bir savaş açar aslında. Birebir kapışmaların da çok fazla bulunacağı bu animede herkes birbirine karşı üstün olmaya çalıştığından ötürü bol bol aksiyon sahnesi görebileceğimiz bir başka anime diyebiliriz. Çizim kalitesi hoşuma gittiğinden ötürü bunu da koymak istedim araya. Maalesef ismi korkunç derecede uzun olduğundan okumadığım ve sadece ismini <laughs> ekranda yazdığım bir farklı anime önerisiyle beraber karşınızdayım. Yıldızların çok fazla önemli olduğu bir evrendeyiz. Yıldızlardan kastım hani siz bir gacha oyunu olarak düşünecek olursanız ne kadar çok yıldızı varsa bir karakterin o kadar fazla değerli ve güçlü oluyor ya. Burada maalesef Ivy isimli ana karakterimizin hiçbir yıldızı yok. Bu yüzden çok güçsüz, hatta sürekli olarak hayatı tehlikede olan birisi. Ivy aynı zamanda bu dünyaya bir eğitmen olarak geliyor. Canavarları ve hayvanları aslında eğitebilme kabiliyetine sahip. Fakat kendisi çok güçsüz olduğu için Sora isimli bir slime'ı evcilleştirebiliyor kendi yanında. Ivy ile birlikte kendi etrafında bulunan maceracıların hikayelerine bir yandan göz atarak onları dinleyeceğiz. Onlarla beraber birazcık maceraya atılıyor gibi bir olay olacak aslında burada. Yeni seriler arasında elbette en çok beklenen seriye değinmezsek olmaz. Solo Leveling. Eğer ki ana karakterin güçsüz bir haldeyken tırnaklarını kazıya kazıya daha da güçlü hale gelip durduğu animeleri seviyorsanız Kesinlikle izlemeniz gereken bir seri olacak. Bir Koreli tarafından yazılmış olan bu webtoon serisi aslında dünya çapında o kadar fazla popüler oldu ki animesinin çıkış yapacak olması bayağı büyük bir ses getirdi. Fantastik bir evrende aksiyon ve maceranın daha safhada olacağı bu animeyi kesinlikle kaçırmamanız gerektiğini düşünüyorum. Ancak şöyle de bir korkum var. Genellikle bu tarz aşırı hype almış olan şeyler aceleye getirilebildiği için maalesef ki kötü bir çıkış yapabiliyor. Umarım ki bu durum Solo Leveling'de yaşanmaz. Açıkçası ben Tower of God'da az çok buna benzer bir durum yaşanmış olduğunu düşünüyorum. Çünkü bana kalırsa çizimlerine o kadar fazla değer verilmemişti ve beni birazcık hayal kırıklığına uğratmıştı. Bonus iki adet anime önermek istiyorum. Sonbahar sezonunda ilk defa çıkış yapmış olup da hala devam eden, yani kış sezonunda da devam edecek olan iki seriye değineceğim. Birincisi Sousou no Frieren. Konumuz aslında Şeytan Kralı def etmeyi başarmış olan kahraman grubundaki büyücü elfin etrafında dönüyor. Frieren onlarca yılın ardından partisini yeterince tanıyamamış olmasından ötürü pişmanlık duymaya başlayıp etrafındaki insanları biraz daha fazla tanımaya çalışır. Hem şu anki partisine odaklanarak onlarla ilgilenir hem de bir yandan geçmişi yad etmeye devam eder. Geçmişi ve şimdiki zamanı çok iyi pekiştirdiği için, duyguları da çok iyi aktardığı için harbiden karakterlerin kişiliklerinin derinliklerine iniyorsunuz yani. Onu size hissettirebiliyor. Her bölümde aksiyon olmasa da aksiyonu tam tadında veriyor. Aynı zamanda Sousou no Frieren kış sezonunda ikinci arka geçiş yapacağı için bence başlamak için en ideal zaman olabilir. Kusuriya no Hitorigoto. Aslında eczacı bir kızın hikayesini ele alan bir durum bu. Tabi öyle benim atölyem var, ben bir yandan yeşilliklerle uğraşıyorum, ilaç üretiyorum şeklinde değil. Eczacı kızımız Mao Mao çiçek toplarken kaçırılıp imparatorun cariyelerinin bulunduğu bir köşke yerleştiriliyor. Burada hizmetçi olarak basitçe işleri gerçekleştirip hayatını bir yandan sürdürüyor. Fakat Mao Mao'nun büyük bir zaafı vardı. Zehirler. Karakterimiz bu zehirleri test etmeyi çok sevdiği için aslında çok başarılı bir eczacı ve maalesef bir olaya görgü tanığı olduktan sonra kendini tutamıyor. Olaya müdahale ettiği gibi hayatı daha da fazla değişiyor. Sonbahar sezonunda yeni çıkış yapmış olan seriler arasındaki en çok sevdiğim animelerden birisi kesinlikle bu. Evet, genel olarak yeni geleceklerden bahsettik. Bonus olarak size sonbahar sezonunda çıkmış olan ve kış sezonunda da devam edecek olan iki anime daha önerdim. Peki siz bu animeler arasında hangisini daha çok bekliyorsunuz? Veya videoda olmayan ve beklediğiniz bir anime var mı? Yorumlarda bekliyorum. Hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.